Günaydın Mengen halkımız. Bugün Mengen'e hayırlı uğurlu başladık Allah'ın izniyle. Allah devletimize zeval vermesin. Mengen'imize yeni yüz on iki ambulansımızı dört çarpı dört son sistem bütün özelliklere sahip ambulansımızı kazandırdık. Bu ambulansı bize tahsis eden Sağlık Bakanımıza, Sağlık Genel Sekreterimiz Muhammed Emir Demirkol'a, İl Başkanımız Suat Güner'e, Sayın Vekilimiz Yüksel Coşkunyürek'e, Sağlık Müdürümüz Abdullah Bey'e, emeği geçen bütün büyüklerimize çok çok teşekkür ederim. İnşallah bu hizmetlerimizin devamını bekliyoruz Mengen'imize. Son sistem ambulansımız, bizim arazilerimiz sert, kışın zor oluyordu. Zincir tak zincir. Allah'ın izniyle şimdi çok güzel oldu. Memleketimize hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum Mengenliler. İçini çek, içini.